Merhaba sevgili Aslan Burçları. on bir Eylül iki bin yirmi dört, sizin için güçlü ve etkileyici bir gün olabilir. Gökyüzü, kendinize olan güveninizi artırarak hem sosyal hem de profesyonel hayatınızda cesur adımlar atmanızı destekliyor. Ayın Aslan Burcu'ndaki konumu, kendinizi ifade etme yeteneğinizi zirveye çıkarıyor ve kişisel projelerinizi öne sürme fırsatı sunuyor. Aşk, kariyer ve sağlık konularında size özel ipuçlarını öğrenmek için videonun sonuna kadar bizimle kalın. Bugün Ay, Aslan Burcu'nda ilerliyor ve Aslan Burçlarına karizma, cesaret ve kendini ifade etme gücü getiriyor. Sosyal hayatınızda ve ilişkilerinizde daha dikkat çekici olabilir, çevrenizdeki insanlarla güçlü bağlar kurabilirsiniz. Aynı zamanda liderlik becerileriniz de ön plana çıkacak, hem iş hayatınızda hem de kişisel ilişkilerinizde yönetici rolü üstlenebilirsiniz. Ancak, bu enerjiyi dengeli kullanarak başkalarının duygularına saygı göstermeyi unutmamalısınız. Güneş, Başak Burcu'nda ilerleyerek iş hayatınıza disiplinli ve detaycı bir bakış açısı getiriyor. Bugün projelerinizi dikkatlice planlamak ve her ayrıntıyı gözden geçirmek, kariyerinizde ilerlemenizi sağlayacak. Ancak, fazla mükemmeliyetçi olmak yerine büyük resme odaklanmak, hem iş hem de kişisel hayatınızda başarıya ulaşmanızda yardımcı olacaktır.
Kadınlar, ilişkinizde kendinizi daha iyi ifade etmek için bugün hangi adımları atmalısınız? Partnerinizle ilişkinizdeki duygusal bağları nasıl daha güçlü hale getirebilirsiniz? Bekar aslan kadınları için bugün yeni bir ilişki fırsatı var mı?
Ayın Aslan Burcu'ndaki etkisiyle bugün, partnerinizle olan ilişkinizde kendinizi daha net ve cesur bir şekilde ifade etme şansına sahipsiniz. Duygularınızı açıkça paylaşmak, ilişkinizi daha derin ve samimi bir hale getirebilir. İlişkinizdeki sorunları çözmek ve duygusal bağları kuvvetlendirmek için dürüst ve açık iletişim kurmak, bugün size büyük fayda sağlayacak. Partnerinizle olan bağınızı güçlendirmek için cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. İlişkinizi bir adım ileri taşımak için bugün, duygusal meselelerde daha açık olmalı ve partnerinizle aranızdaki güveni pekiştirecek konuları gündeme getirmelisiniz. Cesurca atacağınız bu adımlar, ilişkinizde uzun vadeli bir denge ve güven ortamı oluşturacak. Duygularınızı paylaşmak, sizi partnerinizle daha derin bir bağ taşıyabilir. Bekar aslan kadınları için ise bugün sosyal çevrenizde biriyle tanışma olasılığı yüksek. Cesur bir adım atarak duygularınızı ifade edebilir ve bu kişiyle güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Ancak, ilişkiyi aceleye getirmeden doğal akışında ilerlemesine izin vermeniz, daha sağlam bir temel oluşturmanıza yardımcı olacak.
Bugün kariyerinizde hangi fırsatlar sizi bekliyor? İş hayatınızda başarılı olmak için hangi stratejik adımları atmalısınız? İş projelerinde dikkat etmeniz gereken detaylar nelerdir?
Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, iş hayatınızda detaycı ve organize bir yaklaşım benimsemeniz gerekiyor. Projelerde her adımı dikkatle planlamak ve stratejik bir bakış açısıyla ilerlemek, bugün kariyerinizde başarıya ulaşmanızı sağlayacak. Detaylara odaklanmak ve projelerinizi disiplinli bir şekilde yürütmek, iş hayatınızda fark yaratmanıza yardımcı olacak.
Ancak, mükemmeliyetçilikten kaçınmalı ve büyük resme odaklanmayı unutmamalısınız. Mars'ın Terazi burcundaki etkisi, iş yerinde diplomatik ve uyumlu bir tutum sergilemenizi gerektiriyor. İş arkadaşlarınızla uyum içinde çalışarak, projelerde daha verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Bugün iş ilişkilerinde dengeyi korumak ve takım çalışmasına açık olmak, kariyerinizde önemli adımlar atmanızı sağlayacaktır. İş yerinde stratejik düşünerek ve işbirliği içinde hareket ederek, uzun vadeli başarılar elde edebilirsiniz. Bugün iş projelerinde başarıya ulaşmanın anahtarı, detaylara özen göstermek ve her adımı stratejik bir şekilde planlamak olacaktır. İş arkadaşlarınızla dengeli ilişkiler kurarak iş hayatınızı başarıyla yönlendirebilirsiniz.
Zihinsel ve fiziksel sağlığınızı dengelemek için hangi adımları atmalısınız? Günlük rutininizde sağlıklı alışkanlıklar edinerek nasıl enerjinizi yüksek tutabilirsiniz?
Ayın Aslan burcundaki enerjisiyle, bugün fiziksel olarak daha aktif olmanız gerektiğini hissedebilirsiniz. Spor yapmak, yürüyüşe çıkmak veya yoga gibi rahatlatıcı aktivitelerle bedeninizi ve zihninizi güçlendirebilirsiniz. Fiziksel aktiviteler, enerjinizi artıracak ve gün boyunca daha zinde hissetmenizi sağlayacaktır. Zihinsel sağlığınızı desteklemek için meditasyon gibi rahatlatıcı teknikler kullanarak stresinizi azaltabilirsiniz. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisi, sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gerektiğini vurguluyor. Beslenme düzeninizi gözden geçirmek ve düzenli uyku alışkanlıkları edinmek, fiziksel ve zihinsel sağlığınızı iyileştirecektir. Bugün sağlıklı alışkanlıklar edinmek, günün stresinden arınmanıza ve enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Bugün hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı korumak için düzenli bir rutin oluşturmalısınız. Egzersiz yapmak ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, enerjinizi yüksek tutarak gün boyunca daha verimli olmanızı sağlayacaktır. Zihinsel rahatlama için kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin.
Erkekler, ilişkinizde daha güçlü bir bağ kurmak için bugün hangi adımları atmalısınız? Duygusal meselelerde cesur olmak ilişkinizi nasıl etkileyebilir? Bekar aslan erkekleri için yeni bir ilişki fırsatı mümkün mü?
Ayın Aslan burcundaki etkisiyle bugün partnerinizle daha açık ve samimi bir diyalog kurabilirsiniz. İlişkinizdeki duygusal bağları kuvvetlendirmek için partnerinize duygularınızı daha net ve cesur bir şekilde ifade edebilirsiniz. Bugün, ilişkinizdeki sorunları ele almak ve duygusal açıdan daha derin bir bağ kurmak için mükemmel bir fırsat. Partnerinizle aranızdaki güveni ve sevgiyi artıracak samimi konuşmalar yaparak ilişkinizde olumlu bir değişim başlatabilirsiniz. Partnerinizle daha derin bir ilişki kurmak için duygusal ihtiyaçlarınızı açıkça dile getirmekten çekinmeyin. Bugün atacağınız cesur adımlar, ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtacak ve uzun vadeli bir denge oluşturacaktır. Duygusal meselelerde açık olmak, ilişkinizi daha güçlü ve sağlıklı bir hale getirecektir. Bekar aslan erkekleri içinse bugün yeni bir aşk fırsatı doğabilir. Sosyal çevrenizde biriyle tanışabilir ve bu kişiyle duygusal bir bağ kurma şansı yakalayabilirsiniz. Ancak, aceleci davranmadan, ilişkinin doğal akışında ilerlemesine izin vermek önemlidir.
Duygusal dengeyi koruyarak atacağınız adımlar, sağlam ve uzun vadeli bir ilişki kurmanıza yardımcı olabilir.
Bugün kariyerinizde hangi stratejik adımları atmalısınız? İş projelerinde başarılı olmak için hangi noktalara dikkat etmelisiniz? İş yerinde dengeli ve uyumlu ilişkiler nasıl başarı getirebilir?
Bugün Güneş'in Başak Burcu'ndaki etkisiyle iş hayatınızda daha disiplinli ve dikkatli olmanız gereken bir gündesiniz. Projelerde her adımı dikkatlice planlamak ve stratejik bir bakış açısı benimsemek, kariyerinizde başarılı olmanızı sağlayacak. Detaylara odaklanmak, iş hayatınızda fark yaratmanıza ve projeleri başarılı bir şekilde tamamlamanıza yardımcı olacak. Ancak, büyük resmi gözden kaçırmamaya özen göstermelisiniz. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, iş yerinde dengeli ve diplomatik bir tutum sergilemek önem kazanıyor. İş arkadaşlarınızla uyum içinde çalışarak, projelerde verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Takım çalışmasına açık olmak ve işbirliği yapmak, kariyerinizde ilerlemenizi sağlayacaktır. Diplomatik bir yaklaşım benimsemek, iş ilişkilerinizde dengeyi korumanıza yardımcı olacak ve başarıya ulaşmanıza katkı sağlayacaktır. Bugün iş hayatınızda başarılı olmak için stratejik adımlar atmalı ve projelerinizi dikkatli bir şekilde yönetmelisiniz. Detaylara odaklanarak projeleri başarıyla tamamlayabilir ve iş hayatınızda kalıcı başarılar elde edebilirsiniz. Diplomatik bir yaklaşım sergileyerek iş ilişkilerinizde dengeyi sağlamak, kariyerinizde ileriye adım atmanıza yardımcı olacaktır.
Zihinsel ve fiziksel sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz? Günün stresinden arınmak ve enerjinizi yüksek tutmak için hangi adımları atmalısınız?
Bugün ayın Aslan Burcu'ndaki etkisi, fiziksel olarak daha aktif olmanız gerektiğini işaret ediyor. Egzersiz yapmak veya açık havada yürüyüşe çıkmak, enerjinizi artıracak ve bedensel sağlığınızı iyileştirecektir. Aynı zamanda zihinsel sağlığınızı dengelemek için meditasyon yapabilir veya nefes egzersizleri gibi rahatlatıcı teknikler kullanabilirsiniz. Fiziksel aktiviteler, gün içinde daha dengeli ve enerjik hissetmenize yardımcı olacak. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, sağlığınıza daha fazla dikkat etmeniz gereken bir gündesiniz. Dengeli bir beslenme planı oluşturmak ve düzenli uyku alışkanlıkları edinmek, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı destekleyecektir. Bugün sağlıklı alışkanlıklar edinerek kendinizi daha iyi hissetmek için yeni adımlar atabilirsiniz. Bugün hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı dengelemek için sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemelisiniz. Fiziksel aktiviteler ve zihinsel rahatlama teknikleri, sağlığınızı korumanıza ve enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Bugün aslan burçları için cesur adımlar atmanın ve liderlik vasıflarını ortaya koymanın zamanı. Hem iş hayatında hem de ilişkilerde dengeli ve açık bir tutum sergilemek size başarıyı getirecek. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olmayı ve diğer videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.